Ya okullar tatil olsun, onunla uğraşıyoruz şu an.
Ne?
Okullar tatil olsun, onunla uğraşıyoruz.
Onunla uğraşıyorsunuz.
Evet evet, çok önemli.
Yani neyin kafasını yaşıyorsun sen anlamadım ki ben.
Anne ben çok eğleniyorum.
Ha sen bir şey kafası yaşamıyorsun.
Evet öylesine. Balıklar mantar mıdır?
Ha şu mevzu. Ha bu mevzulardayız.
Evet. Evet evet.
Allah seni bildiği gibi yapsın manyak.
Sen ne sanıyorsun ya? Öf, tankı nasıl kiralayacağız Rusya'dan? Allah'ım. Neyse bak, Ukrayna diyor ki Türkiye'yi çok seviyoruz, aşığız bilmem ne. NATO diyor ki Türkiye'yi istiyoruz, oh bilmem ne kalp. Ondan sonra Rusya diyor ki o Türkiye işte çok seviyoruz, tabi boğazları geçecek ya işte neyse. Öyle diyor. O yüzden Ruslar hemen bize yardım edecek olan tank gönderecekler bir tane. Ondan sonra işte tabi Erdoğan'ı öldürmek isteyen tabi burada da Rus, Rus ajanları her tarafta. Amerika'da var, Türkiye'de var. Onlar yer altında yaşıyordur bilmiyorum artık. Onlar Erdoğan'ı öldürecekler ama daha değil. Daha sonra. Neyse işte onlar böyle yerlerde yaşıyorlar. Böyle Batman gibi şok diye böyle yerden falan çıkıyorlar böyle tanklarıyla beraber. Ondan sonra biz o sırada bir de Ukrayna'dan güzel kız falan falan istiyoruz. Onlar da böyle geliyorlar. Sonra sonra böyle sarayın önüne diziyoruz onları. <laughs> Evet.
Güzel kızlar.
Ondan sonra onları böyle dizdik. Sonra oradaki...
Satılık bunlar diye mi gezeceğiz?
Hayır hayır. Ondan sonra orada kızları görüyorlar. Ee, işte erkekler falan. Oha diyorlar bunlar çok güzeller falan yapıyorlar.
Wow.
Ondan sonra hemen saraya alıyorlar onları. Ondan sonra saraydaki herkese biz e, içkilerin içine şey katıyoruz. Uyku ilacı katıyoruz ve hepsi uyuyor. Neyse işte tabii e, ondan sonra orada Rus kızları da onların başında tabii. E, Rus, Ukrayna kızları, Rus kızları, Rus kızları sonra.
Rus kızlarıyla şu anda işimiz yok anlaşılan.
Evet. Neyse işte. Ondan sonra ilaç katları hepsi uyudu. Biz o sırada saldırıya geçiyoruz bak. İşte e, şey falan diyoruz, yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız falan yapıyoruz böyle. O şekilde gidiyoruz ama. Ondan sonra e, böyle biz gazetelerdeyiz, böyle haberlerdeyiz. Dünya bizi konuşuyor. Evet.
Dünya bizi kıskanıyordur kesin.
Evet. Avrupa falan herkes bizi kıskanıyor şu an. Neyse ondan sonra işte ama biz Hristiyan gibi davranacağız. O Konyalılar şey yapacaklar. Çünkü e, işte gidiyorlar böyle God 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 falan yapıyorlar. Yani Allah God God falan yapıyorlar. İşte God only one, God only one falan yapıyorlar. İşte Allah tektir, Allahu Ekber falan. İşte neyse e, ondan sonra <laughs> ne yapıyorsun? Çekirdek mi çitliyorsun? Ben de istiyorum şu an tam.
Daha çok yaş.
Neyse. Ondan sonra işte ee, biz aslında o Konyalıları kurbanı elli altmış kişi zaten onlar. Yani onlar çok değil. Biz daha arkada ordumuz var. Onlar sadece böyle elli altmış kişi biz darbe yapacağız falan diye bağırıyorlar da. Daha olay yok ortada pek. Ondan sonra işte ee, halk böyle şaşkın. Aman Allah'ım ne oluyor? Biz haberlerdeyiz, böyle gazetelerdeyiz işte. O an ne oluyor? Darbe var falan yapıyor herkes. Ondan sonra Erdoğan çıkıyor diyor ki yok yok abartmayın, elli altmış kişi böyle kafalarına göre geziyorlar falan diyor. on tane de Antalyalılardan gönderiyoruz oraya. Şimdi bizden de olmazsa olmaz şimdi. Burada yaşıyoruz yani, gitsinler bir zahmet. <laughs> Neyse.
Anne neden bu kadar şey dinliyorsun ya? Çok önemli bir konu. Neyse. Ondan sonra biz o sırada ne yapıyoruz? Olay iyice karışsın diye. Balıklarla uzaylılar. <laughs> Şimdi biz böyle hani ölen balıklar var diye Şili'de mi ne? Onların hepsini topluyoruz. Hem doğa temizlenecek şey olmasın. Neyse biz onları her tarafa atıyoruz böyle. Hani neyse. Ondan sonra biz onları her tarafa attık. Ondan sonra bir de Kazakistan'dan falan Kazakistan'dan şey getiriyoruz böyle Rus, ay Rus diyorum. İnsanları falan getiriyoruz ama onlar şey falan Rusça falan da biliyor. Yeni işimize yararlar. Biz onların hepsini mora boyuyoruz. <laughs> Çünkü uzayda sansınlar. Şimdi yeşil yaparsak bu sefer diyecekler ki hani çok yapay olmuş, hani olmaz böyle falan olacaklar. O yüzden yeşile boyamıyoruz, mora boyuyoruz ve e, balıkları da atıyoruz gökten ve işte daha da karışacak olay. Ondan sonra Azerileri de katıyoruz içine. Çünkü hani dostumuz hani Türkiye ile. Onlar da geliyor. Ondan sonra hem Rusça falan da biliyorlar. O yüzden onlar Ruslarla Azeriler böyle alttan giriyor. <laughs> Anne neden öyle bakıyorsun bana ya? Biz de üstten giriyoruz. İşte böyle alttan üstten falan. Ondan sonra darbe başladı şimdi. Evet. Ee, sonra işte Çinlilerle Japonlar da lazım bize. Ee, Çinlileri şey yapacağız. At koşturur gibi böyle koşacak onlar etrafta. <laughs> Çünkü şey falan var. Hani bir de Hitler'in yaptırdığı bir tane ilaç varmış eskiden. Şey böyle içiyormuşsun iki gün uyumuyormuşsun. Ee, Çinlilerin zaten göt yerinde durmuyor. Onlara bir tane verdik onlar dört gün uyumaz. Onlar öyle koşuyorlar. Bir de Japonları getiriyoruz ama Japonları savaştırmıyoruz. Çünkü onlar zeki. üç yüz on I Q falan hepsi. Neyse ondan sonra biz onları da alıyoruz. Ben onları Konya'ya getiriyorum. Konya'da insan kalmadı tabii, hani bomboş. Ben neden orayı seçtim? Çünkü büyüktü. Büyük olduğu için de bütün Japonlar geldi işte. Ama tabii Çinliler de Japonlar da gene birbirine benziyor. Yani insanlar anlamaz. Ee, birinin gözü aşağıymış, ee, birinin gözü yukarıymış anlamazlar. O yüzden şey olmasın diye seni başa götürüyoruz oraya. Sen Japonya'ya gidiyorsun. Böyle tam Japonya'nın ortasına işte. Ondan sonra Çinliler Türkiye'ye gelmeden önce önce Japonya'ya gidecekler. Sen orada şey yapıyorsun işte. Yok hayır sen yapmıyorsun. Sen başka işlerle uğraşacaksın. Seni karıştırma dur. Oradan Çin ajanı <laughs> lazım bize. Çinlilerden ama güvenilir bir şey tutacağız. Böyle et köpek mepek yemeyecek. Böyle bir tane ajan tutuyoruz. O geçiyor Japonya'nın ortasına. Diyor ki buradan geçmeyen herkes ölecek. Ondan sonra Japonlar geliyor. Çinliler geliyor. Böyle geliyor. Japonları böyle eline böyle böyle yapıyor, sağa ayırıyor. Çinlileri böyle böyle yapıyor, sola ayırıyor. Böyle çünkü birbirine karışmasınlar. Ondan sonra Çinlileri yallah savaşa. Şeyleri de Japonları da alıyoruz, Konya'ya getirdik. Caminin içine soktuk onları. Ee, benim caminin içine e, darbe business'ım var. <clears throat> İşte neyse.
Orada herkesi camilere sokuyoruz. Ondan sonra belki Allah zeka meka açar. Ondan sonra şey olur işte kutsal şey olurlar falan bilmem ne diye oraya koyuyoruz. Ondan sonra sen ne yapıyorsun o sırada? Sen de geliyorsun diyorsun ki iki kere iki kaç? İşte bileni alıyorsun şey, ya iki kere iki değil de işte sekiz kök kare bilmem ne Allah kahretmesin her şeyi diyorsun matematik şeylerini. İşte soruyorsun okuma yazma bilenler var mı? Toplama çıkarma <laughs> yapabiliyorlar. İşte onları falan soruyorsun sen. Ondan sonra işte tabii deniyorsun. Sonra diğerlerini yallah Japonya'ya geri döndürüyorsun. Kalanlar bize lazım çünkü hani plan yapacağız biz onlarla. Ya vazgeçtim onlar Japonya'ya gitmesinler. Şey yapsınlar. Kalsınlar şeyde onları savaşa göndeririz. İşe yarasınlar bari. Japonya'da ne yapacaklar yani onlar öyle. Neyse. <laughs> Bir de bizim bunları Konyalıları Hristiyan yapmamızın sebebi de şeydi. Şimdi hani diyorlar İslamfobi işte e, biz şeyiz Hristiyanlar Müslümanları falan kabul etmiyor ya. Kötülemesinler diye dini şey yapıyoruz hani İslam terör değil business terörü bu. O yüzden şey yapmamız lazım. Tabii arada Türkiye'de ateistler, Hristiyanlar da çıkabilir. Onlar da işimize yarayacak çünkü onlar da arada kargaşa yaratacaklar şimdi. Anne dinle.
Dinliyorum, dinliyorum.
<laughs> Anne.
Şu an kendimden geçtim dinlerken.
<laughs> Biliyorum dur. Ondan sonra işte e, biz caminin içinde <laughs> plan yaparken siz de sen oradaki işte o e, Japonlardan birkaç tane kadını topluyorsun. Siz de öyle görüyorsunuz. Şey için.
Yok gari, yok gari.
Hayır bize kıyafet dikeceksiniz çünkü özel kıyafet lazım. İşte üstüne yok Arap şeyi dikiyorsunuz, yok Hristiyan şeyi dikiyorsunuz, yok Yahudi bilmem nesi dikiyorsunuz işte. Çünkü hani bizim inandırmamız lazım şey oldu. Çünkü hani şey olmasın, İslam fobi şeysi olmasın diye. Neyse biz orada bir küçük bir yere de şey yapıyoruz zaten. Çünkü hani Türkiye'de de var gene orada da karşı şey kargaşa çıkıyor. Ondan sonra biz ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz sence? <clears throat> Biz aşağıdan Arabistan'a gidiyoruz. Dubai'ye falan oralara. <gasps> Ne dolanmış. Hani dur ama konuyu böyle... <gasps> Hani dur konuyu böylesin, teşekkür ederim. Aşkım ya yerim seni anne.
Gel bakayım beni be.
Oh.
Isırdın resmen Cennet. Isırarak öptün beni, farkında mısın?
Tamam dur anne dur. Arabistan'a gidiyoruz.
Durdum annem, durdum.
Tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Tamam Arabistan'a gittik.
Gittik.
Oradaki tüm paraları aldık.
Paraları niye aldın?
Lazım. Dur lazım şu an.
Tamam.
Oradan tüm paraları çaldık aldık hepsini. Sonra Amerika'ya gittik. Paraları bankaya, bankaya yapıştırdık. Yap, yatırdık. <laughs> Yapıştırdık ne? Sonra dolar sıfır T L oldu.
<laughs> Abartmayalım bence.
Oldu.
Biraz mantıklı düşünelim lütfen.
Hayır oldu dur.
Sıfır T L olamaz.
Hayır yap. Hayır diyoruz ki öyle yapacağız diyoruz. Ondan sonra ekonomi çöp.
Sonra Erdoğan'ı çağırıyoruz. Yok hayır çağırmıyoruz. Bir tane Hristiyan'ı alıyoruz papaz. Onu bir tane kuleye böyle böyle dikiyoruz. Böyle upuzun ama. Oraya dikiyoruz, oradan bir tane megafonu veriyoruz eline. Sonra oradan bağırıyor. Bütün gazetelerde, bütün haberler canlı yayında biz varız tabii. Diyor ki işte e, Erdoğan Erdoğan eğer buraya gelmezsen dolar sıfır T L olacak diyor. Tabii Erdoğan ayaklarını götüne vura vura koştura koştura geliyor.
Erdoğan.
Evet. sıfır T L olmasına göz yumar mı sence? Hani ekonomi yani. Neyse ondan sonra o geliyor böyle. Uça şey helikoptere bindirdik. Onu aldık getirdik. Ondan sonra araçların ne demez kafasına çıktık. <laughs> Erdoğan geberdi. Evet. Ondan sonra e, sonra biz Erdoğan öldü işte. Sonra Erdoğan öldükten sonra biz Obama'yı alıyoruz. O da lazım.
Manyak mıyız biz ya?
Obama'yı alıyoruz. Trump'ı da öldürdük.
Aa.
Ay Biden, Biden ne Trump? Onu da öldürdük. Ondan sonra
Trump bizden biri lütfen.
ne yaptık? Ne bizden biri ya?
Kafası kafamıza uyuyor.
Sarı mı kafamız <laughs> ne?
Hayır, o da o da manyak ya, o yüzden.
Hayır olmaz. Ben Trump hayır.
İsterim.
İstemiyorum. Trump'ı öldürdük.
<laughs>
Erdoğan'la beraber onlar gitsin. Neyse. Ondan sonra Biden'ı attık. Obama'yı aldık. Amerika'nın başına koyduk. Ondan sonra biz onu Amerika'dan geri aldık. Tabi doları gene sıfır T L yapıyoruz. Erdoğan'ı öldürdük o kadar ama gene yapıyoruz yani, sıfır T L oldu.
Hmm.
Ondan sonra biz e, Biden'ı aldık. Getirdik. Buranın Konya'ya getirdik. E, ondan sonra e, tabii o sırada darbe bin yıl sürer. Yani Obama geldi, ülkelerinden gitti. Amerika orada coşuyor falan. <clears throat> Orada bin yıl sürer. İşte üçüncü Dünya Savaşı bilmem ne. Ben oralar, ben oralarla ilgilenmiyorum. Neyse işte ben okula gitmedim artık.
Ha.
Çünkü yani. E, ve L G S'ye de girmedim.
Ya.
Evet. E, ve bütün herkes de Z kuşağı falan bana çok minnettar. Çünkü okula girmediler ve L G S'ye girmediler. Çok mutlular herkes.
Ne hoş.
Sonra ben, ben ve ekibim.
Sen ve ekibin. Kim onlar?
<clears throat> Evet. Ben, Japonlar ve zeki bulduğum okuldan birkaç kişi almışım ben.
Bak sen.
Tabii bu darbe yıllar yıllar sürdü. Biz o sırada o Japonlar bize üç yüz I Q'lar zaten. Bize öğrettiler bir şeyler. Tabii ben Japonlardan bile daha zekiyim. Orası ayrı şey zaten de.
Hay Allah'ım.
<clears throat> Neyse işte. Ondan sonra ben her boku öğrendim bu Japonlardan. Her şey tamam. Bütün, bütün bilgiler yaladım yuttum.
Aferin sana.
Tamam mı?
Kim tutar seni?
<clears throat> I Q da yüksek tabii. Sonra ben İsviçre'ye gidiyorum.
<laughs> Aa.
Evet.
Beni de alıyorsun yanına herhalde.
Aynen, sen Japonlarla örgünü falan bitirdin. Japonların götüne bastık tekmeyi, onlar kendi ülkeleriyle uğraşsın. Orada Kuzey Kore, Güney Kore hepsi birbirine girmiş zaten. Korelileri savaşa sokmayı unuttuk.
Ya niye sokuyoruz biz bunları savaşa?
Anne çok önemli.
Sokmayalım.
Neyse Koreliler kalsın. Koreliler tatlış tatlı tontoş tontoş geziyorlar.
Tontoş tontoş diyoruz.
Tabii tüm bu olaylardan sonra Kuzey Kore durur mu sence?
Durmaz.
Tüm dünya yıkıldı. Diyor ki ben çünkü bak Rusya, işte Amerika, yok Japonya, yok Çin, kim var? Kazakistan, Azerbaycan, Amerika, herkes girdi savaşa. <clears throat> Dedi ben benim de bir girmem lazım artık. Tabii tüm ülkeler mahvolmuş. Her yer bitmiş gitmiş. Bir İsviçre sağlam artık. <clears throat> Bir de Kuzey Kore. Kuzey Kore ben süper güç olacağım diyor, orada takılıyor işte. Yok Güney Kore'ye laf atıyor oradan bilmem ne falan. <clears throat> Neyse biz de o sırada kaçtık İsviçre'ye böyle. Ondan sonra bana öyle bakma. Ve ne yapıyoruz? Anne! Niye bana öyle bakıyor? Ve Türkiye'den yeni doğmuş bebekleri alıyoruz. Ama diyoruz ki bir, o hayır demiyoruz bir şey. Ee, anneleri doğurdu ya onları. Anneler orada kalıyor. Biz <laughs> bütün bebekleri alıyoruz, alıyoruz, topluyoruz, topluyoruz. Gene bindiriyoruz servislere. <laughs> Bana öyle bak. <laughs> Anne, neden bu kadar sinirli bakıyorsun? Ne yaptım ya? Allah Allah. Hiç de, hiçbir şey de söylemiyorsun bu söylediklerime karşı. Ne düşünüyorsun bu konuda anne? Bir fikir belirt.
Sağlam saçmalıyorsun.
Hayır.
Seni bu konuda tebrik ediyorum.
Anne çok zeki şu an. <clears throat> Neyse. Sonra daha bitmedi.
Yeter artık.
Ben sana dedim o kadar savaş çıktı, darbe oldu.
Ben çok çalıştım geldim yoruldum kafam kazan gibi sen ne yapmaya çalışıyorsun bana?
Kafanı dağıtmaya çalışıyorum.
Git ya.
Hayır ya olmaz. Gitmiyorum. Balıklar hayvan değildir. <laughs> Hayır ok. Hayır. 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 Anne dinle. Anne dinle anne.
<laughs>
Anne dinle. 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 Dinliyor musun?
Allah'ım ağlamak istiyorum.
<laughs> Anne dinle, dinliyor musun?
Yo.
<laughs> E ne demek yo ya? Ağlarım bak. <clears throat> Tamam dinle. <laughs> Bak şimdi. Biz bebekleri aldık tamam mı? Servislere bin. Anne dinle. Anne dinle. Anne. Hadi bitecek bitecek hadi. Hadi dinle. Bak biz bebekleri aldık. Ondan sonra servislere bindirdik. Tamam mı? Ondan sonra tabii biz bunları Türkiye'de nüfusa falan geçirmiyoruz. Hepsini kaçırdık İsviçre'ye. İsviçre'de diyoruz ki ya dur daha anlatıyor.
Nasıl bakılacak bu bebeklere?
<laughs> Onları aldık götürdük. Ondan sonra e, nüfus müdürlüğüne götürüyoruz işte İsviçre'deki. Diyoruz ki bunlar geçen sene doğdu, birkaç ay önce falan doğdular ama biz bunları kayıt ettirmeyi unutmuşuz.
Hepsine.
Ya sırayla gidiyoruz tabii. Hemen şey olmuyor öyle.
Bir gün birini bir gün birini mi götürüyoruz?
Ha işte diyoruz ya ben bunu kayıt ettirmeyi unutmuşum. Başka biri geliyor diyor ki al şunu bir kayıt ettiremedim. İşte İsviçre vatandaşı oldu hepsi.
Ve biz orayı Türkleştireceğiz.
Biz.
Evet, İsviçre. İsviçre'yi Türk yapacağız. Evet. Ve orada bak orada tabii savaş devam ediyor. Ben orayı şey atladım tabii de. Orada devam ediyor. Biz o sırada İsviçre'yle uğraşıyoruz. <clears throat> Ama sen Konya'dasın.
Ne işim var benim Konya'da?
Hayır, Konya'dasın. Orada yönetmeye devam ediyorsun benim yerime. Business'ımın, hayır, business'ımın başına geçtin.
İstemiyorum.
Çok Anne, darbe business çok önemli.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Hayır.
Ben İsviçre'ye gideceğim.
Tamam. Tamam, seni götüreceğiz. Sen anne dur, daha götüreceğiz.
Bebekler benim yanımda kalsın.
Ben şu an planı yapan benim. O yüzden benim başlarında durmam lazım. Neyse işte ondan sonra biz oradaki bebeklerin hepsini kayıt ettirdik. Tabii o sırada sen de Türkiye'deki bütün bebekleri alıp bana yolluyorsun. O, evet.
Hala mı?
Bütün...
Bebek kalmadı, soyumuz kurudu.
<laughs> Hayır. Türkiye'deki bütün bebekleri yollayacaksın. Ki Türkçeleştireceğiz biz orayı. Ben oradaki bebeklerin hepsine bakıyorum tabii. Biz Dubai'den aldık ya para.
Hepsine. Sen.
Tabii ben birkaç kişiyle daha geldim oradan, Japonlar falan.
Hmm.
Ama onlara da Türkçe öğrettik.
Ya.
Çünkü hani Japon e, konnichiwa bilmem ne falan yapacaklar şimdi. Olmaz. Türk, Türkçe öğrenecekler. <clears throat> Neyse. Ondan sonra onlar orada Türkçe öğrendi, büyüdüler. E, İsviçre'den daha fazla nüfusumuz var.
Oo.
Diyoruz ki biz Mondros Ateşkes Antlaşması imzalayalım. <laughs> Yoksa yoksa güzelim İsviçre'de savaş açarız. Ama aslında böyle bir şey yapmayacağız çünkü hani mahvolur gider ortalık yani. Ama onlar yiyor zaten. Hepsi çok iyi insanlar. Yok hayvan hakları bilmem ne diyorlar. Hadi savaş çıkmasın falan yapıyorlar böyle. Ee, yapıyorlar, öyle yapıyorlar. <laughs> Evet yapıyorlar. Ama biz nereye dokunmamıştık savaş çıkmadan önce? Güney Kore'ye dokunmamıştık. Evet. İsviçre'ye diyoruz ki sizi Güney Kore'ye götürelim. Siz orada yaşayın, burası bizim olacak. Yoksa savaş. Onlar da tamam diyorlar. Gideyim bari. <laughs> Hadi bari gidelim. <clears throat> İşte birkaç gene kalıyordur orada da biz onları da sen şimdi ben Çinli bir tane ajan bulmuştuk ya. O hepsini teker teker bulup bulup yolluyor. Bir de Rus ajanlarımız da var. Onlar da yani işe yarıyorlardı gene. Hani dinle, çok önemli. <laughs> Neyse ondan sonra e, ben ne diyordum? Tabii beni dinlemediğin için bilmiyorsun <laughs> ne dediğimi. Anne bu ne?
Yeme. Ye onu.
Yemeyeceğim, dur.
Ne yapıyorsun sen be?
Video çekiyorum.
Niye ki ne?
Bu anı dedim ya kaydetmem lazım. Çok önemli bir plan. Kaybolmasın diye. Evet neyse devam ediyoruz.
<clears throat>
En son ne diyorduk?
Ne bileyim ben ya.
Bebekler gitti. Tamam onlar büyüdüler.
Ha biz uzaylıları bu arada mora boyamak boy, boyadık, onlar da şey oldu. Artık yıkandılar yani. Ondan sonra dediler ki her şey yalanmış. Her şey ortaya çıktı. Onlar balıklar falan Şili'den getirmişiz. Her şey Allah. Ne olacak şimdi? Ondan sonra herkes diyor ki bunlar nerede? Hadi gidelim Türkiye. Allah. Biz Türkiye'ye sağlam. Bir bakıyorlar biz yokuz. Biz neredeyiz? İsviçre'deyiz. Evet. Bakıyorlar yok. Bunlar nereye kaçtı? Oraya bakıyorlar yokuz. Yok Çin'e bakıyorlar yokuz. Biz yokuz. Sonra işte e, tabii Güney Kore'dekiler ne oldu dersen onları denize attık. <laughs> Evet. Bilmiyorum onlar. Onlar artık yolunu bulmuştur. Neyse.
Evrim geçirmiştir onlar, denizde yaşıyordur bence.
Hayır. Onlar aynen. Evet. Solungaç çıktı onlarda.
Hı hı.
Onlar balıklarla beraber yaşıyorlar.
Ben de öyle düşünmüştüm.
Evet. Ve onlar da zeki gene. Onlar da şey...
Balina onlar, balina.
Hayır. Balina.
Memeli onlar.
Hayır. Balık. <laughs>
Yunus onlar, Yunus.
Hayır. Yun Yunus memeli. Yun...
İşte memeli onlar diyorum zaten.
Hayır, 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 hayır. Onlar... Ha, evet.
Evet, insanlar memeli bir hayvan sonuçta.
Hayır o değil.
Ee, ha.
Yunuslar. Çünkü Yunuslar zeki. Diğer balıklar salak.
Çok şey getirdim aklına, görüyorsun değil mi?
Görüyor anne şu an şu an kafamda koca bir devrim yaşandı.
Çok faydalıyım şu an.
Dur.
Evet anneciğim.
Neyse işte biz onlar orada evrimleşti, yok balık falan oldular. Ama Yunus. Neyse ve diğer balıklara da şunu anlatmaya çalışıyorlar. Onlar hayvan değil. Onlar şuş balığı, onlar mantar. Bunu anlattılar ve artık herkes buna inanıyor. Ve tarih kitaplarına da bu geçti. Anne, beni onunla deşmeyi mi düşünüyorsun? Korkuyorum. Can güvenliğim tehlikede. İmdat. Neyse. Devam edelim. Ay burnum kaşınıyor. Sonra ben senin planını anladım. Hayır. Bağırarak anlatırım, olmaz. Daha çok kafan şişecek. Evet. Nerede kaldım ben? Nerede kaldım?
Dur Cennet dur.
Nerede kaldık?
Ne bileyim ben.
En son ne diyorduk? Ay kafamda ötüyor.
Allah. Allah'ım ya. Manyak ya. Annem gerçekten sen bir manyaksın. Gerçekten manyak.
Ay bir de gülüşlere bak ya Rabbim. Allah'ım ya.
Bilerek yapıyorum. <coughs> Boğazıma balgam.
Sen bugün çok sevindirik gibisin. Neden öyle oldun sen?
Ya normal hiç değilim biliyor musun?
Niye böylesin o zaman?
Yok ben bir şarkı dinledim.
Ha.
Çok içim açıldı.
Ne dinledin anne?
Felix.
Felix.
I am just stop freak falan. İşte ben hopladım zıpladım video falan çektim kendi kendime.
Ha.
YouTuber oldum. <clears throat> Çok şey oldu. Neyse ben ne diyordum en son ya?
Hem anladım.
Anne kafamı şey ettim, konu değiştirme dur.
Ee, ders nasıl geçti?
Anladım var ya.
Bitti mi artık?
Bir çok iyi anladım.
Ne yaptı da bugün sihirli değnek dokundu?
Hayır benim kafam da sihirde. Bugün bak çok zeki değil miyim?
Bugün bir çakralar açılmış galiba, evet.
Değil mi? Ben bugün çok zekiyim.
Neden acaba?
Bilmiyorum. Galiba Japonlar.
Ya.
<laughs> Evet. Neyse anne dur. En son ne dedim?
Oradan tereyağını çıkartacağım.
Anne konuyu değiştirme.
<laughs> Dondurucuda.
Tereyağı nerede ya? Dondurucuda tereyağı mı olur? Buradaymış.
Nerede olur?
Al.
Hasretme adamı.
Al tereyağını. He.
Delirtme beni.
Ne dediğimi unuttum.
Of, ne zaman bitecek bu?
Ya bitiyor bitiyor dur. Az kaldı. Neyse. Ondan sonra bizi aradılar aradılar biz yokuz. Sonra Güney'de şeyler balık olmadığını kanıtladı. Her şeyi. İşte balıkların hayvan olmadığını kanıtladı. Ondan sonra işte dünyada dedi ki artık tamam biz bir duralım, durulalım falan dediler. Ondan sonra herkes ülkesine falan dönüyor işte. Ondan sonra biz o sırada tabii İsviçre ile Türkiye'yi birleştirdik. İsviçre'den buraya kadar olan böyle düz bir çizgi çekip o kısmı birleştirdik. Ondan sonra baktılar yok hiçbir şey. Bizim ülkemiz nerede falan oluyorlar ama biz o sırada birleştirmişiz. Oradan küçük küçük insanlara yer ayırmışız. Neyse onlar da işte geçiyorlar yerlerine. Tabii ne oldu? Dolar sıfır lira. Euro sıfır lira. Her şey sıfır lira. T L elli lira. Bizim ekonomi bir yükseldi bir yükseldi. Erdoğan öldü. Başa ben geçiyorum. <laughs>
<laughs>
Seni de seni de başbakan.
Başa ben geçiyorum.
<laughs> Seni de başbakanım yaptım.
He.
Obama da Obama'yı ne yaptık? Obama'yı da Amerika'nın başına koyduk. Hayır, Obama'yı başına koy koymadık. Obama'yı başa koyarsak Amerika yükselir.
Bunu karıştır.
Amerika yükselmesin.
Evet, bu tarafa doğru Onu bu karıştır Cennet.
Tamam dur. Neyse işte ondan sonra Amerika'nın başına da geçsin bilir artık. Ben karışmıyorum. Obama Obama'yı da öldürdük.
Ya adamı niye öldürdük?
Ya şimdi bak Amerika iyi falan gelir. Bu ondan sonra onlar böyle yükselmeye falan kalkar, olmaz. O, Obama öldü.
Ölsün o zaman, ne yapalım?
Yapacak bir şey yok.
Olur böyle şeyler tabii.
Ondan sonra işte biz artık süper gücüz. Ve İsviçreliler Güney Kore'ye taşındı. Tabii şimdi
Sen anlat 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 sen anlat. Beni dinliyorum ben, dinliyorum.
hayır dinleyemezsin.
Dinliyorum ben, dinliyorum, anlat.
Anne ne zaman bitecek bu ya?
Ya uyuz musun oğlum kızım sen?
Oğlum.
Anlat sen, dinliyorum dedim.
Oğlum öyle dinleyemezsin hani.
Dinliyorum dinliyorum.
Hayır.
<laughs> Çok iyi dinliyorum şu an.
Hayır, ben dinliyormuşsun gibi hissedemiyorum. Hmm, ben öyle hissedemiyorum.
Şimdi ben sana bir his veririm.
Ay bugün çok güzelim ya. Of. Bugün hem zekiyim, hem güzelim, hem cumhurbaşkanı olduk. Hem üçüncü Dünya Savaşı'nı yaptık. Dolar sıfır T L. Mis.
Neler neler.
Ay. Neyse şimdi en son ha dedik, ha tamam, Türkiye süper güç oldu. Tüm ülkeler ezik ezik kaldı.
İki aldı.
<clears throat> Şimdi savaşın sonuçları Rusya <clears throat> Rusya Rusya gene aynı duruyor. Ama <clears throat> orada savaş olduğu için orası daha bir soğudu. Kim geldi ya?
Kim gelecekti ya?
Gelmesin kimse.
Kim gelecekti?
İstemiyorum.
Ben de istemiyorum cennet yani.
Kim o?
Hayırlı kandiller.
Teşekkürler.
Anne abla mı?
Evet.
Vallahi yorgunum, tembel oluyorum.
Kandilin mübarek olsun hatun.
Ben de kuzucuğum, nasılsınız?
Sağ olasın ablacığım, iyiyim sen?
İyi kuzum ben de işte, ortada yuvarlanıyoruz.
Aynı bizde. <laughs> Allah kabul etsin.
Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Yaptığım işten de bir şey anlamıyorum, yapacağımdan da.
Orası öyle ya. Orası öyle yani.
Ben de şu işi yapacağım diyor, o işi sıra gelmedi, aynı döndüğüm yerde bir daha dönüyor.
Olduğu kadar olsun abla.
Ben de vallahi olduğu kadar olduğu kadar diyorum ya.
Yani olduğu kadar olur. Olmadığı yerde bırak gitsin. Sat bizden satayım ya. Bizden daha mı değerli olur?
Bir şey bir şey.
Bizden canımızdan daha mı değerli?
Vallahi öyle Ayşe de işi gibi bitirmiştir. Ama da bitiremeden gitti diyor.
Ha, aynen öyle, işi bitiren yok.
Ama yavrum işte biriktim daha kötü oluyor.
Bitirdiğim zaman bitti işte.
Neyse sonuç olarak ben tek başıma anlatıyorum. <laughs> Anlatıyorum. Neyse bakın şimdi. Ee, Rusya ne oldu? Rusya işte gene aynı kaldı ama atom bombası falan patladı diye işte e, her tarafta bir, dünyada bir soğudu. Orası daha bir soğuk oldu ve götleri dondu ve çoğu hani buza dönüştü. Sadece birkaç kişi falan kaldı. O yüzden Rus ekonomisi çöp. Ondan sonra Kuzey Kore. Kuzey Kore bütün güçlerini kullandı.
Ay çok açım ben.
Ben şu an telefonu anlatıyorum. Dinleme beni.
Ay yok.
Anne bir dur be.
Çok güzel olmuş.
Aa! Ezan okunuyor ya. Aa, hepsi Arapların işi.